Bu videomda vestibüler rehabilitasyon egzersizlerini göstereceğim. Birinci egzersiz. İşaret parmağımızı göz seviyemize ve burnumuzdan bir karış ileride olacak şekilde konumlandırıyoruz. Ve gözümüzle parmağımızın ucunu takip ediyoruz. Parmağımızı sağa ve sola yavaşça hareket ettirerek gözümüzle parmağımızı takip ediyoruz. Bu egzersizi sağa ve sola bir, sağ, sol, iki olacak şekilde on defa tekrarlıyoruz. Ardından bu egzersizi parmağımızı yan tutarak yukarı ve aşağı ilerleterek yine gözümüzle takip ederek on defa gerçekleştiriyoruz. İkinci egzersiz. Bu manevrada oturur pozisyondayken başımızı kırk beş derece çaprazı görecek şekilde çeviriyoruz. Ardından başını çevirdiğimiz tarafın ters tarafına, yani sağ tarafa doğru yatıp ayaklarımızı uzatıyoruz. Bu pozisyonda başımız çapraz bir şekilde tavana bakıyor olması gerekiyor. Ve bu pozisyonda yaklaşık bir dakika boyunca bekliyoruz. Eğer başınız döndüyse baş dönmesinin geçmesini bekliyoruz. Baş dönmesi geçtikten sonra, başınız dönmediyse de bir dakika geçtikten sonra tekrar oturuyoruz. Bir dakika bu pozisyonda bekliyoruz. Eğer başınız döndüyse baş dönmenizin geçmesini bekliyoruz. Ardından başımızı sağa doğru kırk beş derece çeviriyoruz. Bu sefer sol tarafımıza doğru yatıyoruz ve ayaklarımızı uzatıyoruz. Bu pozisyonda da başımız yine çapraz bir şekilde tavana bakacak şekilde konumlandırıyoruz. Burada başımız şu pozisyonda veyahut tamamen tavana bakan pozisyonda olmaması gerekiyor. Çapraz bir şekilde tavana bakıyoruz. Bir dakika boyunca bekliyoruz. Eğer başınız döndüyse dönmesinin geçmesini bekliyoruz. Ardından tekrardan oturuş pozisyona geçiyoruz. Bu manevrayı sağa ve sola yaptığımızı bir set olarak kabul edersek bu manevrayı üç set tekrar ediyoruz. Yani sağa, sola, sağa, sola ve sağa, sola şeklinde üç defa bu manevrayı tekrarlıyoruz. Ve bunu sabah, öğle, akşam olarak günde üç defa yapıyoruz. Üçüncü egzersiz. Günlük yaşamınızda baş dönmesine sebep olan manevraları tespit etmeniz gerekiyor. Örneğin yukarı bakarken başınız dönüyor olabilir veyahut yere eğilirken başınız dönüyor olabilir veyahut sağa, sola bakarken ya da herhangi bir pozisyonda yatarken başınız dönüyor olabilir. Bu manevraları tespit ediyoruz. Baş dönmesine sebep olan hareketi tespit ettik. Bu hareketi kontrollü bir şekilde tercihen yanınızda sizi tutacak biri varken yapmanızı öneririz. Örneğin başınızı yukarı doğru bakmak döndürüyorsa yavaşça yukarı doğru bakıyoruz. Bu pozisyonda bir dakika bekliyoruz. Bir dakika geçtikten sonra veya baş dönmeniz olduysa baş dönmenizin geçmesini bekliyorsunuz. Ardından normal pozisyona gelip burada bir dakika bekliyoruz. Tekrar hareketi gerçekleştiriyoruz ve bir dakika bekliyoruz. Ve tekrardan normal pozisyona gelip bu hareketi beş defa tekrarlıyoruz.
Eğer ki baş dönmene sebep olan başka bir hareket varsa, örneğin sola bakmak, sağa bakmak gibi, bunları da beş defa yavaş bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Ve bu egzersizi günde üç defa sabah, öğle, akşam olacak şekilde yapıyoruz. Vestibüler rehabilitasyon nedir? Nasıl ki kaslarımızı ya da eklem bağlarımızı kuvvetlendirmek için bazı egzersizler gerekiyorsa, aynı şekilde vestibüler sistemimizi, yani denge sistemimizi geliştirmek için de bazı egzersizlerimiz var. Vestibüler rehabilitasyondaki amaç, yaşadığımız baş dönmesini kendi vücudumuza tanıtarak ve onu alıştırarak artık baş dönmesi hissetmemektir. Çok etkili bir yöntem olup farklı çeşitlerde egzersizlerden oluşmaktadır. Bu egzersizleri doktor muayenesi sonrasında doktorunuzun uygun gördüğü şekilde uygulayabilirsiniz. Bu manevraları yaparken yanınızda sizi tutacak birinin olmasını şiddetle öneririz. Çünkü bu egzersizleri yaparken şiddetli baş dönmeleriniz olabilir ve yataktan düşme ihtimaliniz olabilir. Bunun için yanınızda muhakkak birinin olması gerekiyor. Bunu ihmal etmeyin. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara sorularınızı, katkılarınızı yazabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.